Selamun aleyküm. Gönlü güzel dostlarım. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mevlana diyarı Konya'dan kucak dolusu sevgiler. Güzel dostlarım, güzel takipçilerim. Bugün sizlerime kaktüslerimle çıktım. Kaktüslerimi şu an yeni içeri aldım. Video çekmek için. Normalde benim bu kaktüslerim dışarıda. Hatta gördüğünüz üzere üzerindeki yaprakları da almadım dışarıdaki ağaçların yaprağını. Çünkü hani dışarıda olduğunu göstermek amaçlı. Hem bakımlarını yapacağım hem sizlere birazcık bilgi vereceğim. Bu kaktüslerim hakkında dostlarım, nasıl büyütülür, nasıl bakılır, kışa nasıl hazırlanır, uyku dönemi kaktüslerin ne zamandır, onlar hakkında sizlere kısa kısa bilgi vermeyi düşünüyorum. Öncelikle şöyle kaktüslerimi tekrardan göstereyim. Beni bilen bilir, takip eden bilir. Bu kaktüslerin bende ne kadar sürede olduğunu bilirler. O yüzden sizlere ne kadar kısa zamanda büyüdüğünü biliyorsunuz. Kaktüsler çok geç büyür ama ne kadar verimli büyüdüğünü sizler de görüyorsunuz. Takip eden eski takipçiler. Dostlarım şöyle sizlere hem kaktüsümü, Allah nasıl temizlenecek bilmiyorum vallahi. Ay, dışarıdaydı bunlar benim. Ihlamur ağacımın altındaydı bunlar. Ihlamur ağacımın yaprakları da dökülmeye başladı üzerine. Vallahi kaktüs bakmak da sevdalısı olmak da ayrı bir mesele. Canımızın yandığını bile bile gene bu elimize batıyor ha. Gene acıyor. Hele şu var ya bu kaktüs. Yani elini çok perişan ediyor. Vallahi billahi perişan ediyor. Mahvediyor beni. Eline su açıp kalıyor, bu sefer de çıkmıyor. Hatta bakın kaktüslerimin kenarlarında dışarıda olduğu için böyle bitkiler çıktı dostlarım. Bu kaktüsüm, bu ikisi biraz ıslak. Bu kaktüsüm birazcık daha ıslak. Ben bunları sulamadım. Geçen gün yağmur yağmıştı. Oradan ıslaklık olmuştu dostlarım. Bu ise şu kaktüsüm ise şunu göstereyim. Dostlarım benim bu kaktüsüm düşmüştü elimden. Düşen bu parçaları ektim. Hiç köklendirmeden tuttu. Bakın şöyle göstereyim size. Hiç sallanmıyor yani. Yani tuttu. Yani öyle bir hani çürüse zaten böyle boynunu ekerdi. Bir tepki verirdi bildiğiniz üzere. Artık kış dönemine yaklaştık. Bunları artık içeri alacağız dostlarım ama şu an değil. Kasım'ın sonu, aralığın başı gibi almayı düşünüyorum. Daha hani daha da iyicene soğumadı. Bir ara don oldu ama tekrardan havalar ısındı, açındı. Önce bir kaktüslerimizi üşüteceğiz. Sonra onları bir cezalandıracağız. Üzerlerine poşet giydirip karanlık yerlere kapatacağız. Ondan sonra hem açması için hem de daha Güzel büyümesi için bazı kaktüslerimiz cezalanmayı hak ediyor. Peki ben sizin kaktüsler canlanmadan önce ne yapmamız gerekiyor? Kürümüz ne yapmamız gerekiyor? Ne sık aralıklarla sulanmamız gerekiyor? Artık sulanmayı bırakalım. Çünkü yazın aylarında bile hani çok az suluyorduk. Artık ben sulamayı bırakıyorum dostlarım. Hani bıraktım. Zaten o suyu çok sevmiyor. Geçen gün yağmurda ıslandıkları için birazcık kurtaramadım. Yine su değildi. O yüzden bu aralar sulamayacağım. Eğer sizleriniz yazdan beri sulamıyorsanız kaktüslerinizi siz sulamayı tercih edebilirsiniz. Hiçbir problem olmayacaktır. Yine de kaktüsler, sukulentler fazla suyu sevmiyor. Bilginiz üzerine arkadaşlar, çok sulayarak da çürütmeyin köklerini. Bazen çok sulamasak bile çürüyor. Artık nazara mı geliyor? Ne oluyor bilmiyorum. Bu kaktüsleri yani çok değişik şık bir çiçekler olduğu için anlamak pek mümkün değil. Peki ben bugün sizlere ne yapacağım? Çiçeklerimi coşturmak için ne yapacağım? Vallahi elime batan yeri hala acıyor ha. Sen de var ya sen. Altın topum benim. Ben buna altın top diyorum. Yine şunların bir güzelliğine bakın. Buradan da dostlarım şöyle sizlere bakın. Şuradan da yeni yavru vermeye başlamıştı. Ben bunu aldığımda bu üçü yoktu. Sonradan verdi. Şu da şöyle karanlık olmadan göstereyim. Yavrusunu verdi. Bu da böyle atıp gidiyor. Kenarlarından büyüyor. Bakın bu da bu kaktüsümün de büyüdüğünü nereden anlıyorsun? Evinize şu yeşil kısımları görüyor musunuz dostlarım? Evet, bu sizin kaktüsünüzün büyüdüğüne işarettir. Çünkü bu eskiye ait, bu yeni. Ben bunu geçenlerde video çektiğimde şu kadar bir şeydi. Tekrar üstü şu kadar büyüdü. Bence 1,5-2 ayda ideal bir büyüme kaktüs için. Zaten bu aslanım benim aldı başını gidiyor. Maşallah sana. Tüh. Nazar değmesin. Ama özellikle kaktüslerime nazar değmesin. Çok emekli dostlarım. Yani bu iyicene bir şu, hele şu kaktüsümü iyicene bir yavrulasın, bir yavrusu coşsun. Bunları ben ayıracağım. Daha da böyle coşması için, hava alması için ayıracağım. Bugün sizlerin karşısına bomba bir kürle çık. Bakın bomba kürle çıktım. Bombayı bırakıyorum dostlarım videoda. Ben bunu bu su nedir peki, ne işe yarar veya kaktüslerimizde ne gibi faktör gösterir diye soracak olarsanız dostlarım, bu su sarımsak suyu. Ben bunu şu an süzülmüş hali. Ben normal minik minik doğradığım sarımsakları 4 gün boyunca suyun içinde beklettim. Suyun içinde bekledikten sonra bu hale aldı. Sonra da bunu süzdüm. Çünkü arkadaşlar diyor videolar çok uzun oluyor falan diye isyan ediyorlar. O yüzden direkt size süzülmüş haliyle çıkarttım. Peki bu işlemi nasıl yapacağız? Şöyle sarımsak suyunu köklüğünü şöyle arkadaşlar gezdireceğim. Çok da vermeyeceğim. Bakın şöyle yayacağım. Birazcık daha sarımsak suyum var ama şöyle ben azar azar videoda göstereyim. Çünkü ben kavanoza çekmiştim.
Azar azar ilave ediyorum. Şöyle kenarlarına da şöyle toprağını ilave edeyim ki, hatta bak buna az oldu. Bunu ben kavanozdaki suyumdan alacağım. Bunları kürümü de verdikten sonra dostlarım daha fazla videoda az gösterdim. Çünkü bu sefer altına geçiyor saksının altı, tezgah mahvoluyor. Kötü bir görüntü yaratıyor. Böyle neredeyse her sarımsaklı suyu yarım su bardağı kadar gelecek şekilde hepsini azar azar ilave edin dostlarım. Bu sarımsak kışa girdiğimiz için köklerde antioksidan etkisi yaratıyor ve köklerin daha böyle büyümesini sağlıyor. Ve kökleri sağlam olan çiçeklerimiz yaza uyku dönemine geçtiğinde bizlere daha iyi verim veriyor. Daha iyi sonuçlar alıyoruz dostlarım. Yani çünkü bunlar uyku moduna geçtiğinde dönemlerde bile kaktüsler çok hassas olabiliyor. O yüzden biz önlemimizi alalım. Gerisini takdir ilahi Allah'a bırakalım. İnşallah yaza güzel bir sonuç alırız diye umuyorum. Bugün benim anlatacaklarım bunlar dostlarım. Bana o güzel zamanınızı ayırdığınız için size çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma sizleri beğeni bekliyorum. Beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Arısoyun Hobileri YouTube, Instagram adresimde ise oradan da takip edip beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Güzel güzel açan pespembe, kırmızı kırmızı böyle renkleri güzel açan çiçekler gibi güzel günleriniz olsun. Umudunuzla çiçek açsın dostlarım. Sizlerle vedalaşıyorum. Allah'a emanet olun.